Merhaba. Bernette B otuz sekiz eğitim videomuza hoş geldiniz. Öncelikle size makinemizin içerisinden çıkan aksesuarlardan bahsedeceğim. Aksesuar kutumuz buradadır. Şu şekilde kapağını öne doğru çektiğinizde içerisi açılır ve aksesuarlarımız burada gözükür. Makinemizin içerisinden çıkan aksesuarlarımız sırasıyla temizleme fırçamız, sökücümüz, iplik tutucu aparatlarımız, iplik filemiz, içinden çıkan yedek iğnelerimiz, ayaklı iplik tutacağımız, tornavidamız, masuralarımız, iplik ayağımız, şeffaf dikiş ayağımız, fermuar ayağımız, düğme dikme ayağımız. Makinamızın içerisinden çıkan aksesuarlarımız bu kadar. Makinamız pedallı ve pedalsız olmak üzere iki farklı şekilde çalıştırılabiliyor. Pedal girişimiz ve çalıştırma kablosunu takacağımız girişlerimiz makinemizin sağ tarafında. Açma kapama düğmemiz de hemen orada. Makinemizi açtığımız takdirde şu şekilde ekranımız geliyor. Pedalı taktığımız takdirde sağ taraftan pedalı yere doğru bırakıyoruz ve pedala bastığımızda makinemiz çalışıyor. Ben size şimdi pedalsız kullanım özelliğini göstereceğim. Makinemizde öncelikle masura saracağız. Masura sararken masuramıza kesinlikle ve kesinlikle dikiş ipi takmamız gerekiyor. Eğer ki filoş iplik takarsak makinemiz olduğu gibi bütün ipi alta toplar. Makinenizin dikiş olarak üstüne filoş iplik takabilirsiniz ama altına kesinlikle dikiş ipi kullanıyorsunuz. Boş masurayı buraya yerleştiriyorum. İplik keçemizi, bobinimiz şuradaki plastiğe çarpıp ses çıkartmasın diye en dibe koyuyoruz ve daha sonrasında makaramızı buraya yerleştiriyoruz. İplik tutucu aparatımızı da şu şekilde takıp makarayı buraya sıkıştırıyoruz. Daha sonrasında kesik olan okları takip ederek ipliğimizi masuraya ulaştıracağız. Şuradan geliyorum. Şurada bir dübel var. Ok yönünde bu dübelin etrafından ipimi doluyorum. Daha sonrasında masuraya geliyorum ve masuranın etrafında birkaç tur ipimi döndürüyorum. Birkaç tur doladıktan sonra şu pimimizi sağa doğru çekiyoruz ve makinemizin çalıştır durdur düğmesinden musura sarmaya komut veriyoruz. Yeteri kadar sardırdıktan sonra bu düğmeye basıp yine makineyi durdurabiliriz ve pimi sola doğru çekip masuramızı buradan alıyoruz.
Ben şimdi dikiş ipi olarak floş iplik kullanacağım. O yüzden buraya floş ipliğimi yerleştiriyorum ve yine aynı şekilde iplik tutucu aparatımı buraya takıyorum. Daha sonrasında bu sefer bu dübelden değil, şurada krem parçanın altından doğru ipi alıyorum. Ve şuradaki yarığın içerisine giriyorum. Yukarı çıkıyorum. Burada bir horozumuz var. Horozumuzu yandaki volan sayesinde aşağı yukarı alabiliyoruz. En yukarı pozisyona getirip horozun sağından soluna geçirerek ipimi horozdan alıyorum. Ve horozun deliğinden geçtiğini görmem gerekiyor. Daha sonrasında dümdüz aşağı indim. Şurada bir çentik var tepede. Önceki tepedeki çentikten, daha sonra iğnenin ucundaki çentikten ipi geçiriyorum. Makinemizin iğnesinin ucundan ipi geçirmek için otomatik iplik geçirici özelliğini kullanabiliriz. Bunu kullanmak için de iki önemli husus var. Bunlardan bir tanesi baskı ayağının kesinlikle aşağıda olması gerekiyor. Bunu yandaki koldan aşağı alabiliyorum. Ve iğnenin en yukarı pozisyonda olması gerekiyor. Bunu da volondan aşağı yukarı iğnemi şöyle hareket ettirerek en yukarı pozisyonunu bulabiliyorum. Daha sonrasında şurada bir kolum var. Beyaz bir kol. Bu kolu tutuyorum. Aşağı indiriyorum. Otomatik olarak zaten iğnenin ucundan geçmiş oluyor. Şuradaki çıkıntısından alttan yukarı ipi doluyorum. Ve iğnenin ucundan geçen incecik metal parçaya doğru ipi alttan yukarı yine aynı şekilde veriyorum. Bunu yaparken aynı anda hareket edip ikisini aynı anda bırakıyorum. Şu şekilde geçmiş oluyor ve baloncuğu arka tarafa doğru çekip alıyorum. Eğer ki ipimi ön taraftan çekersem iğnenin deliğinden gerisin geriye çıkacaktır. Bu yüzden arkadan doğru çekiyorum ve ayağımı kaldırıp ayağın ortasındaki yarıktan ipi arkaya doğru alıyorum. Masuramı takacağım zaman da şuradaki siyah mandalı sağa doğru çekiyorum. Bu kapak çıkıyor. Masuramın ipinin sarımının saat yönünün tersinde olmasına dikkat ederek şu içerideki mekanizmaya ipi yerleştiriyorum ve en sağdan en sola şekliyle ipi itiyorum. Zaten şurada gri bir parça var hemen. Onun içerisinden ipinizin geçtiğini görebilirsiniz. Ve daha sonrasında bu kapağı kapatıyorum. Şu ipinizi bir makas yardımıyla muhakkak kısaltın. Çok uzun kalmasın. Daha sonra kapağı takıyorum ve işlemim bitmiş oluyor. Alt ipinizi ilk başlarda acemi olduğunuz için doğru takıp takmanızı muhakkak kontrol etmeniz gerekiyor. Şimdi size ipimi çıkarıp nasıl olduğunu göstereceğim. Şöyle arkadaki ipimizi alıyoruz. Baskı ayağını aşağı indiriyoruz. İğnemizi aşağı yukarı hareket ettirerek alt ipi yukarı alıyoruz.
Alt ipliğim yukarı geldiği zaman masuranın üstünden şu şekilde geçmiş olması gerekiyor. Alt iplik her türlü yukarı gelir fakat iplik böyle gözükmüyorsa çalıştırdığınız zaman makinenizi altına iplik toplatacaksınızdır. Bu yüzden bunu görmeden makinenizi ilk başlarda sakın çalıştırmayın. Bu makinemizin içerisinden şu şekilde bir parça çıkacak. Bu genişletme tablasıdır. Sizin şuradaki alanınızı daha büyük bir e, alana çevirir. Böylelikle kumaşınızı daha rahat hareket ettirebilirsiniz. Bunu takmak için şu parçayı şu şekilde sola doğru çekiyorsunuz ve çıkıyor. Daha sonrasında bu parçayı önce ayaklarını açarak soldan sağa doğru çekip buraya oturtuyorsunuz. Ve bu şekilde daha geniş bir alana sahip oluyorsunuz. Ben şimdi makinemi bu şekilde kullanacağım. Öncelikle size makinenizin tuşlarından bahsedeceğim. Makinemizin çalıştır durdur düğmesi bu. Biraz evvel masura sarmayı da aktifleştirmiştik bu düğmeden, hatırlarsınız. Bu bizim masura sarma dışında bir de dikişimizi aktifleştiriyor. İleri geri dikişimiz şu düğmemiz. Otomatik desen sonu düğüm, durma düğmemiz. İğneyi aşağı yukarı alma düğmemiz. Otomatik iplik, iplik kesme düğmemiz. Çift iğne fonksiyonu düğmemiz. Makinamızın pedalsız kullanımdayken hızını buradan ayarlıyoruz. Eksideyken yavaş, artıya doğru hızlı bir şekilde ilerler. Bunun illa ekside ya da artıda durmasına gerek yok. Orta merkezde de durabilir. Hiç fark etmez. Yani sizin kontrol hızınızı buradan ayarlayacaksınız. Daha sonrasında birden dokuz sıfıra dair on tane desenimiz buradadır. Bunların üzerine direkt bastığımda desenleri seçmiş oluyorum. Diğer desenlerimiz de şuradaki çekmecemizde bulunan sayfalı aparatımızdadır. Buradan desenlerinizi inceleyebilirsiniz. İçerisinde üç farklı yazı karakteri mevcuttur. Ve ayrıca sonunda da benim size anlattığım masura sarma, iplik geçirme ve ipliği otomatik iplik geçiriciden takma gibi özellikleri anlatan bir e, çizelge bulunmaktadır. Bunu buradan inceleyebilirsiniz. Sonrasında diyelim ki siz bir zikzak yaptınız. Onun sıklık seyrekliğiyle buradan, zikzak eniyle de buradan hareket ediyorsunuz. Sıklık seyreklik, zikzak eni. Daha sonrasında bu makinemizde bir de hafıza bölümü var. Bunu birazdan kullanırken zaten size değineceğim. Kumaşımızı ayağımızın altına yerleştiriyoruz ve ayağımızı indiriyoruz. Makinemizi düz dikişte zaten açılıyor. Düz dikiş seçmek için de bire basmamız yeterli. Ve direkt olarak makinemizi çalıştırıyoruz.
İleri geri dikişimize bastığımız yere kadar makinemiz geri diker, bıraktığımızda durur ve tekrar çalıştırma düğmemize bastığımızda durdurmuş oluruz. İğnemiz her durduğunda aşağıda durur. Bunu yukarı almak için otomatik yukarı alma düğmesinden iğneyi yukarı konumlandırabilirsiniz. Daha sonrasında diyelim ki biz zikzak yapmak istedik. Zikzağımızı buradan seçiyoruz ve yine makinemizi çalıştırıyoruz. Hızımızı makine çalışırken ayarlayabiliyoruz. Daha yavaş ya da daha hızlı şekliyle. Durdurdum. Diyelim ki bana şu sıklık ve zikzak eni yetersiz geldi ve değiştirmek istedim. İğnem yukarı pozisyondayken zikzak enimi daraltıp genişletebilirim ve rakamsal değerini buradan takip edebiliyorum. Şöyle oklarla bastığımda sağa sola şekliyle. Daha sonrasında yine sıklık seyreklik ayarımı da buradan rakamsal olarak görebiliyorum ve buradan hareket ettirip sıklaştırıp seyrekleştirebiliyorum. Çalıştırıyorum makinemi. Hiçbir şekilde okey vermenize gerek yok. Yaptığınız ayarda otomatik olarak işçi çıkaracaktır size. Şu an ben çok dar bir zikzak yaptım. Onu genişletmek için mesela iğneyi yine yukarı pozisyona alıyorum ve buradan geniş bir zikzak seçiyorum. Makineyi durduruyorum. İğnemi yukarı alıyorum. Ayağımı kaldırdım. Şu şekilde dikişimi sağlayabiliyorum. Diyelim ki ben şu karteladan bir desen seçmek istiyorum. Buradaki desenleri seçmek için mod mod ilerlemem lazım. Burası birinci mod, ikinci mod, üçüncü mod deyip bu şekilde arkaya doğru gidiyor. Ben modları şuradaki mod yazısından değiştirebiliyorum. Buradaki çizelgeden de bir, iki, üç, dört, beş ve altı olmak suretiyle görebiliyorum. Şimdi diyelim ki ben modu üçe getirdim. Ve buradan dekoratif bir desen seçmek istedim. Şimdi buradaki rakamlarım artık bana bunları seçmemi sağlayacak. Diyelim ki elli iki numaralı desen. elli ikiyi seçmem yeterli. Buradan elli iki yazmam yeterli. Otomatik olarak zikzak enini ve sıklık seyreklik ayarını ona göre veriyor. Ben ekstra bir durum istersem o zaman sadece sıklık seyreklik ve zikzak eniyle oynuyorum. Makinamızda da otomatik desen sonu durma özelliği var demiştik. Şu düğmeye bastığımız takdirde makinamız desenin sonuna geldiğinde düğümleyip otomatik olarak duruyor. Otomatik iplik kesme özelliğimiz de şu düğmeye bastığımız takdirde aktifleşiyor. Otomatik olarak ipimiz kesildikten sonra baskı ayağını kaldırıyoruz ve kumaşı şöyle çektiğimizde desenlerimizi yine görebiliyoruz. Hiçbir şekilde, e, altını vesaire ayarlamamızı yapmadık. Otomatik olarak kendisi ayarladı. Daha sonrasında kumaşı ayağının altına koydum.
Farklı bir desen seçmek istediğimde eğer ki aynı bölümdeysem bölüm değiştirmeme gerek yok. Direkt olarak desenlerden, yani yine karteladan istediğim bir deseni seçmem yeterli. yetmiş üç numaralı desen ve makineyi yine çalıştırıyorum. Kumaşı itmiyorum, çekmiyorum. Sadece düz gitsin diye buradan yönlendiriyorum. Yine aynı şekilde otomatik desen sonu durma düğmesine basıyorum. İpliğimi otomatik olarak kesiyorum. Ayağımı kaldırdım ve işlemim bitti. Makinamızda bir de aynalama özelliği mevcut. Aynalama özelliği için kartelamızdan şöyle bir ay dilimi deseni seçiyorum. Bu ay dilimimiz normal standartlarda şu anda göreceğimiz üzere dilimlerimiz sağa bakacak şekliyle işleniyor. Diyelim ki ben bu dilimlerin sağa bakmasını istemiyorum. Desen sonu durma düğmesine bastım. Tam tersi sola bakmasını istiyorum. Yani şu şekilde sağa bakıyor. Ben bunların sola bakmasını istiyorum. Tek yapmam gereken deseni seçtikten sonra şuradaki simetri düğmesine basmak. Buna bastığım takdirde otomatik olarak ekranda yanıyor zaten onun uyarısı. Ve makineyi sadece çalıştırıyorum. O desenin simetrisini alarak işliyor. Bunu tüm desenlerde kullanabilirsiniz. Fakat bazı desenlerin sağı ve solu aynı olduğu için onlar da işe yaramaz. Desen sonu durma düğmesine basıyorum. İpliğimi kesiyorum. Ayağımı kaldırıyorum ve şu şekilde simetrisini aldığını görebiliyorum. Makinamızda bir de iki farklı deseni birbirine birleştirme özelliği var. Bunu da şuradaki mem düğmesiyle sağlıyorum. Nasıl? Mesela diyelim ki ben buradan karteladan yetmiş bir ve yetmiş iki numaralı deseni birbirine birleştirmek istedim. Şöyle yapıyorum. Öncelikle yetmiş bir diyorum. Onu hafızaya gönderiyorum mem tuşuyla. Daha sonrasında yetmiş ikiyi seçiyorum. Çok özür dilerim, yetmiş yedi yazdım. yetmiş ikiyi seçiyorum. Silmek için clear'ı kullanabilirsiniz gördüğünüz üzere. Mem'e basıyorum ve bu da seçilmiş oluyor. Tek yapmam gereken makineyi çalıştırmak. Hiçbir şekilde okeylemiyorum. Sadece desenlerin sola doğru gittiğini görüyorum ve desenimi çalıştırıyorum. Şu an bana bir çiçek, bir yaprak yapacak.
Desen sonunda düğmesine bastım ve durdurdum. İpliğimizi kestik. Ayağımızı kaldırdık. Şu şekilde iki farklı piko deseni birbirine ekleyebiliyorsunuz. Eklediğinizi silmek içinse şuradaki oklarla desenler arasında yürüyebilir. Eklediğiniz desenler arasında yürüyebilir. Clear'la da eklediğiniz desenleri teker teker silebilirsiniz. Burası normal dikişe döndüğü anda hafızadan çıkmış oluyorsunuz. Eğer ki hafızaya tekrardan girmek istiyorsanız da yeni bir desen seçip o şekilde meme basıp onu hafızaya atarak direkt olarak hafızaya geçiş sağlamış oluyorsunuz. Diyelim ki ben isim yazacağım. Modumu buradan dörde alıyorum. İlk karakterim. Daha sonrasında ismimi yazıyorum. yirmi üç attım hafızaya. otuz bir. Hatta büyük harflerle yazmak istemiyorsam altta küçük harflerim de var. Buradan küçük harflerimi de seçebiliyorum. elli yedi hafızaya attım. elli dört hafızaya attım. otuz yedi hafızaya attım. elli altı hafızaya attım. Daha sonrasında makineyi sadece çalıştırıyorum. O bana istediğim ismi yazıyor. Eğer ki ben yazdığım ismi defalarca tekrarlasın istemiyorsam, sadece bir tane yazıp dursun istiyorsam, son harftayken desen sonunda düğmesine basıyorum ve makinem duruyor. İpliğimi kesiyorum. Şu şekilde sadece Murat yazabiliyorum. Eğer ki ben desen sonunda durma düğmesine basmazsam Murat, Murat, Murat diye böyle devam eder. Ee, normal şuradaki fisto deseni gibi bana desen çıkarır. Eğer ki sadece bir tane yazsın istiyorsam da dediğim gibi T harfindeyken desen sonu düğmesine basıyorum ve makinemi durduruyorum. Attığım desenleri yine az evvelki gibi Clear'la tek tek silebiliyorum buradan. Attığım desenlerin üzerinde gezmek için yine bu okları kullanabiliyorum. İstediğim harfleri de tek tek buradan sırasıyla silebiliyorum. Şu an bir yazıyor çünkü benim modum dörtte olduğu için eğer ki ben burada değiştirirsem onlarla beraber değişiyor. Yani siz neden düz dikişe geçmedi diye düşünecek olursanız moddan kaynaklı. A B C'deyken bütün harfleri sildiğinizde desen burada bir olarak gözükür. Hatta her fontun kendi gözüktüğü şey de farklıdır. Onu baz alın. Yani burada o harfi gördüğünüz takdirde, e, sıfırlamış oluyorsunuz. Makinemizde ayak deşimi ve ilik açımını göstereceğim size. İlik ayağımız budur. Şu kol sayesinde şuradaki mekanizma ön arkaya doğru hareket eder. Buraya normal standartlarda iliği açacağınız düğmeyi yerleştiriyorsunuz.
Şu şekilde düğmemi buraya yerleştirdim. Benim elimde şu an düğme olmadığı için ben masura yerleştiriyorum ve onu iyice bu arkaya itip sıkıştırıyorum. Ayak değiştirmek için ayağın tam arka kısmında siyah bir mandal var. Bu mandala kendime doğru bastırdığım takdirde ayağım burada düşüyor. Ayağımı alıyorum. Şunu şu dübelini şu ayağın altı oluktur. Oraya denk gelecek şekilde göz hizası ile yerleştiriyorum. Ve baskı ayağını aşağı indiriyorum. Oturduğu takdirde şu şekilde ayakla beraber hareket ediyor zaten. Kumaşımın ayağımın altına koyacağım fakat ilik normal dikiş gibi kumaşın başından başlayıp sonuna ilerlemiyor. Yapacağım alanı belirledikten sonra iliğim alt kısımdan başlıyor. Şöyle alt kısımdan başlıyor. Yukarı devam edip sonra altta bitiriyor. O yüzden benim ayağın altına alt kısmını işaretlediğim yeri koymam lazım. Yani arkaya fazlaca kumaş vermiş oluyorum. Ayağımı indirdim. Daha sonrasında istersem birinci bölümdeki, istersem ikinci bölümdeki ilikleri ya da buradaki desenleri seçmek için yine modumu kullanarak hareket ediyorum. Ben birinci bölümdeki sıfır numaralı iliği seçiyorum. Seçtikten sonra makinenizin size şurada da uyarı verdiği gibi şurada bir ilik kolumuz var. Bu ilik kolumuz siyah bir koldur. Bunu aşağı doğru indiriyorum. İyice aşağıda olacak. Şu şekilde şu parçanın üstünde ya da yukarıda değil. Tamamen aşağı inmiş bir vaziyette olacak. Bunu görmüyorsanız, eğer ki indiremiyorsanız muhakkak e, aşağı doğru zorlayın, o gelecektir zaten. Aksi takdirde ilik açamazsınız. Ve sadece makineyi çalıştırmam yeterli. O bana arkasına koyduğum düğmenin boyutunda iliğimi açacak, bitirecek ve duracak. Ben yine aynı şekilde burada hızına karar verip onu yavaş ya da hızlı şekliyle hareket ettirebilirim. Bu aşamada sadece iliğimi bitirmesini bekliyorum. İliği bitirdim. Bitirdiği takdirde dıt diye bir ses veriyor makinemiz bitirdiğine dair. İpi kesiyorum. İlikle işim bittiği takdirde bu kolu komple yukarı itiyorum. Yukarı ittiğimden de emin oluyorum. Eğer ki kolum aşağı doğru hafif böyle kaldıysa vesaire, bunlarda da makineniz ilik pozisyonundan çıkmadığı için düz dikişe geçmeyecektir. Şu şekilde iliğinizi açabilirsiniz. Bunu da sıklık seyreklik ayarıyla biraz evvel gösterdiğim sıklık seyreklik ayarı düğmelerini kullanarak karar verebilirsiniz. Makinemizin kullanımı bu kadar. Makinamızın temizlemesini size göstereceğim. Ola ki makinenizde altına iplik toplattınız. Bu tip durumlarda şuradaki iki vidayı sökerek makinenizin mekiğini çıkarabiliyorsunuz.
Vidaları söktükten sonra şu plakayı şöyle tırnağınızla kaldırdığınızda elinize gelecektir zaten. Buradaki havları şu, şu an gördüğünüz gibi içi tozlu, kullandığınız için toz yapacaktır. Bunları göstermiş olduğumuz videonun başında gösterdiğimiz fırça yardımıyla temizleyebilirsiniz. Hatta bazen o yeterli gelmiyor. Ee, size küçük bir tiyo, bir e, allık fırçası alırsanız eğer ki onunla daha rahat buradaki havları temizleyebiliyorsunuz. Mekiğinizden masuranızı alıyorsunuz. Zaten alırken yüzde doksan dokuz mekiğiniz elinize gelecektir. Buradaki bunun içindeki yine aynı şekilde havları, tozları da temizliyorsunuz fırçanız yardımıyla. Daha sonra mekik ayarı yapmak için, alt iplik ayarı daha doğrusu yapmak için mekiğinizin üzerindeki iki tane vidadan düz vidayı kullanarak, yıldızlı değil, düz vidayı kullanarak alt mekik tansiyon ayarınızı rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bunu kontrolünü de bu mekanizmanın içerisine yine saat yönünün tersine masura sarım olacak şekilde koyduğunuzda şuradaki yarıktan ipi şöyle aldığınız zaman elinizle böyle çekerek ipinizin, e, tansiyon ayarını kontrol edebilirsiniz. Buradaki vidadan da eğer ki bolsa sıkabilir, sıkıysa da buradan bollaştırabilirsiniz. Masurayı alıyorum. Bu vida kısmı önde kalacak şekilde şu mekaniz-, mekanizmanın içerisine yerleştiriyorum. Zaten oturmuş oluyor. Şöyle elinizi içine koyduğunuzda bakın sağa sola doğru sallanmıyor. Aksi takdirde oturmadığı zaman bu bu şekilde oynayacaktır. Oynamaması lazım. Şurada bir kırmızı nokta var zaten. Böyle, e, yaklaştığınızda makineyi görebileceksiniz. O yıldız tornavidanın, e, yıldız vidanın hemen üstünde. O kırmızı işaret buradaki plakayı gösterecek şekilde denk gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde bunu buraya sakın koymuyorsunuz. Daha sonrasında plakanızı buraya yerleştiriyorsunuz ve vidalarınızı sıkıyorsunuz.